Aslında biz galericiler, sanatçıların C V'lerini oluşturan, onları görünür kılan, sergileyen, e, gerek yurt içi gerek yurt dışı projelerinde arkasında duran kişileriz. Sanat dünyasıyla, koleksiyonerle, izleyiciyle ilişkileri kullan, e, ilişkileri oluşturan bir yapıyız. Kendimizi bu şekilde ifade edebilirim. Yani gerçekten kolay bir iş değil. <laughs> Bir kere onu söyleyeyim. E, Hatta bana sorarsanız otuzuncu yılım olacak sanat sektörünün içindeyim. E, Bir sanatçıyla da uzun süre çalışarak, çalışmış biri olarak söylüyorum. Keşke sanatçı olsaydım. Gerçekten hem e, profilinizi oluşturmak, sonuçta her galericinin kendi vizyonu ve profilidir sanatçı seçkisini, e, ilişkiler ağını oluşturan yapı. E, Burada sürekli dinamik, günceli takip eden, sanatçılara, koleksiyonerleri, izleyici, çalışanlarını, kendini anlamaya çalışan ve buradaki bütün olabilecek aksaklıkları öngörüp çözmeye çalışan, aslında tek bir kişilik, hem e, yöneticiyiz, hem P R'cıyız, hem marketingçiyiz, hem satışçıyız. Bunların hepsinin bir kişide toplandığını düşünün. En kolay herhalde galericiliği bu şekilde ifade edebilirim. Türk sanat piyasası lokal bir piyasa, kendi içinde ancak kuvvetli bir piyasa. Koleksiyoner sayımızı tam net söyleyemeyeceğim ama en azından alıcı sayısı binin üzerine çıkmış bir dinamikten bahsediyoruz. Bu da birçok olumsuzluğa rağmen, yani ülkemizin içinde bulunduğu gerek siyasi, gerek jeopolitik, gerek çevresel, aslında her şeyden çok etkilenen bir e, lokasyondayız. Buna rağmen tek e, bizlerin bu kadar hareketli olması, bu kadar da sanatsal yapının, projelerin hayata geçmesi, yaşıyor olmasının en büyük dayanağı da sanat piyasamız. İyi ki de var. Gençler sürekli işte bizlerin dinamiklerini değiştiriyor. Yaş ortalaması artık yirmi beşlere kadar indi e, alıcı koleksiyoner profilinin. Bunlar da aslında bizlere yol çizmemize, e, önümüzü görmemize çok yardımcı olan e, durumlar. Ben e, zaten bir süredir de Artfix akaretleri yapıyorum. Bu da farklı bir projeydi. Birbirine benzer yapıları, sadece galericileri değil, koleksiyonerleri, bağımsız e, inisiyatifleri, sanatçıları bir araya getiren homojen bir yapı oluşturmuştum ve e, bir süredir de iki bin on dokuzdan, iki bin on sekizden beri de devam eden, yılda iki kere düzenlemeye çalıştığımız bir yapıyı oluşturmuştum. Dolayısıyla onun heyecanını yaşamış ve deneyimlemiş biriydim. Burada Murat'ın bir projesi gibi bakabiliriz aslında, Murat'la Bahar'ın. Contemporary İstanbul'un son yazın düzenlenen edisyonunda gerek yağmur gerek lokasyondan dolayı çok büyük sorunlar yaşadık ve bunun üzerine biz bu durumu nasıl düzeltebiliriz, bir arada nasıl olabiliriz, kendimizi E, Bir, bir, bir aradalık, birlikteliği daha sık nasıl gösterebiliriz diye konuşurken aslında Murat'la Bahar'dan çıkan bir e, proje oldu. E, bence şu ana kadar yapılandan en farklı tarafı da, yani ikisi de ve bütün ekip çok da efor harcadı. Hiçbir galerinin hiçbir bedel ödemediği bir yapı olarak biz e, izleyiciyle bir araya geleceğiz.